Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük karpuzu keseceğim şöyle gördüğünüz gibi. Hakkı kendi kesecektim bunu ama o hasta olduğu için arkadaşlar. Şöyle kamerayı biraz daha öne alacağım. Siz karpuzu daha iyi görün. Bakalım, İnşallah telefonum düşmez. Evet arkadaşlar, şuradan kesmiştim. Hadi bakalım karpuz nasıl çıkacak acaba? Kabak çıktı arkadaşlar. Şöyle size göstereceğim. Kabağımızı gördünüz değil mi?
Serisi bir şey ya. Sermiş
Hemen annem bile göstereceğim. Güzel kokuyor en azından.
Hala sanki orada kablar gibi.
Baba.
Keçiye göster devam.
Göster.
Böyle kaliteli karpuzlardan yiyelim.
Şöyle. Ama arkadaşlar küçük karpuz olduğu için böyle. Bir tane daha var. Onu da Hakkı Kem gelince keseceğim. Arkadaşlar çok komik. O bak. Ben bundan yüz maskesi yaparım. Şöyle. Karpuz yüz maskesini yapacağım. Salatalık gibi kokuyor arkadaşlar. En azından bayağı bir susu var. Şöyle vereceğim. Oh, çok güzel arkadaşlar. Çok suyunu alıyorum. Harika. Şöyle şeyimi de alacağım, taburemi. Ay, yüz maskem. Devam edeceğim yapmaya. Tabure alacağım. Şuradaymış tabure. Evet arkadaşlar, yüz maskemi yapmaya ben devam edeceğim. Şimdi tişörtümle aynı renk. Neyse, ben yüz maskemi yapmaya devam edeyim. Acaba şöyle mi? Yok, olmaz. Arkadaşlar harika. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.